Bu videoda bana Zonguldak'tan ulaşan İlhan abinin Mactec marka, yani Makita'nın alt ürünü ya da yan sanayisi de diyebiliriz ama orijinal makine. Şarjlı matkabın bataryalarını yenileyeceğim. Buradaki işçiliği <laughs> görüyoruz. Ee, gülmemek mümkün değil, kusura bakmayın. Rezalet resmen. Lehim yapmış, lehim bile tutmamış. Bir de e, lehim pastasını boca etmiş pilin üstüne resmen yapan kişi. Ellerine sağlık. Neyse, ben tertemiz bir şekilde yapacağım tabii ki de bu bataryayı. Tekrardan hayata döndüreceğim. Eski kalıntılardan arındırıyorum ilk önce bataryayı. on dört nokta dörtlük bir batarya. Yani dört pilli. Taktığım pillerle iki buçuk amper olacak. sıfır yirmilik nikel tel kullanıyorum. Soranlar oluyor. Gayet güzel bir şekilde yapıyorum yani. Yorumlarda da saçma sapan yorumlar yapan oluyor. Yok işte pilleri sana göndermiyoruz. Bir tane video paylaştım geçen de. Ee, bir tane abim bataryasını kendi sökmüş, yapma, yapabilmek için yapamamış. Bana göndermiş. Ben de hani espri söz konusu olsun diye dedim ki bana zahmet olmasın diye işte hani pillerini kendi sökmüş bana göndermiş diye bahsettim videoda. Çok bilmişim biri de geldi dedi ki yok işte siz o pilleri kullanmayın diye biz söküyoruz, sağlamlarını kendimiz kullanıyoruz diye yorum yaptı. Yani o çıkan sağlam piller beni zengin etmiyor arkadaşlar. Hani isteyen olursa geri de gönderirim. Çok bir problem değil benim için. Ama oradaki kendini haddini bilmeze benim bu cevabım yani. Salak saçma konuşmaya gerek yok o yüzden. Kimse bilip bilmeden bir şey konuşmasın yani. Neyse, burada bataryayı bitirdim bir tanesini. Güzel bir şekilde oldu bu da. Bu da diğer bataryayı bir saniyede yapıyorum burada. <laughs> Ee, bu da iki buçuk amper oldu yine. Bu daha yeni model batarya ama. İkisinin yapılışını videoya koyunca uzun oluyor. O yüzden sadece bir tanesini koyuyorum. Aynı işçilik zaten ikisinde de. Bu da olmuş oldu. Ee, şarjı takınca şarj da alıyor burada. Kırmızı sabit yanınca şarj olduğunu gösteriyor. Bitti yani bu bataryada. Şükürler olsun. Eldiven yırtıktı bu arada. O yüzden tekrar eldiven yırttım. Soracak olanlar olursa. Neyse, bu videomda böyleydi. Kalın sağlıcakla.